Eğitimcilere de benim tavsiyem mesela sürekli varyasyon yapın. Hep siz konuşmayın. Şu anda mesela ben çok konuştum yani. Böyle olmaması. Varyasyon yapın ve egzersiz yaptırın onlara. Aslında şu ana kadar çok fazla video odaklı ve puzzle odaklı oldu. Bu kadar sürmemesi gerekiyor. Biraz ben sürüklenmişim. Daha kısa tutmam lazım. Araya mutlaka aktivite girmesi lazım. Aktivite geç kaldı. Onun için hemen sonraki aktivite de şu. Geleceğin meslekleri aktivitesi. Geleceğin mesleklerini beraber hayal edelim diyorum. Geleceğin akıllı makinaları, yapay zeka, biyomedikal yenilikleri, işte insana benzeyen robotlar, yapay zekanın hayatın her alanına yayılması, nanoteknolojilerin vücudumuza kadar girmesi, biyomedikal alanda insan ömrünü uzatacak mucizevi gelişmeler, 3D printing, 3D basma teknolojileri, işte akıllı Internet of Things, birbirine bağlı cihazlar, birbirleriyle konuşan cihazlar, akıllı ev sistemleri, akıllı işte makinalar, robotlar, insanlarla makinaların birbirine daha fazla eklemlenmesi. Bu cep telefonunun sadece elimizde bir cihaz olmayıp artık vücudumuzun içine yavaş yavaş girmeye başladı. Önce kıyafetlerle belki, cihazlarla, gözlük gibi falan. Bir süre sonra beynimizin içine kadar belki. Bazıları işte pirinç tanesi kadar çiplerden falan bahsediyor. Dolayısıyla bu böyle bir çağda geleceğin meslekleri ne olacak sizce diye soruyorum öğrencilere. Tabii ki değişecek. Her şey o kadar hızlı değişiyor ki zaten sizin anne ve babanızın yaşadığı dünya bitti şu an. Endüstri devrimine göre yetiştiriliyor. Türkiye'de de öyle. Hala mesela eğitim sistemleri öğrencilere korkunç bir yanılgımız var. Eğitim sistemleri dünyanın her yerinde hala öğrencileri endüstri devrimine göre yetiştiriyor. Endüstri devrimine göre yetiştirmek ne demek? Tek tip sıralara koyuyor herkesi. Çocukların işte bireysel özel yeteneklerine kulak vermiyor. Herkesi tek tip standart hale getiriyor. Bilgi aktarmaya dayalı, bilgileri boca ediyor. Halbuki Google'da 2 saniyede dünyanın bütün bilgisine ulaşabiliyorsun. Onları ezberlemenin hiçbir faydası yok. O ezberlediği bilgilerden sınavlara sokuyor öğrencileri. Tamamen anlamsız. Neden bu kadar anlamsız? Çünkü 100 sene öncesinin sistemi bu. Bu sistem hani 1890'larda falan yaşasaydık mantıklıydı. 1900'lerde, 1920'lerde falan hadi mantıklıydı yani. Ama artık 2020'ye gelmişiz ya. Hala mı aynı şey? Ya bir her şey dönüştü, şu eğitim sistemleri dönüşemedi ya. Çıldıracağım. Bütün eğitim sistemlerini yıkıp geçmem gerekiyor. Hani yıkıp geçesim var yani. O kadar kızıyorum. Bütün okullar, eğitim sistemleri en zor değişecek şey de bu ne yazık ki dünya. Yani bu niye böyle bunu da anlamış değilim. Hatta ben öğrencilerime en başta aslında yapmamam gereken bir şey ama şunu söylüyorum. Aldığınız eğitim hakikaten sizi iş dünyasına tam olarak hazırlayacak diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. İlk böyle bunu önce mitleri ortadan kaldırın. Sizin kurumunuz, okulunuz, üniversiteniz sizi iş dünyasına, iş piyasasına hazır hale getirecek diye düşünüyorsanız ilk yanılgı bu. Unut onu yani. Yok öyle bir şey. Öyle bir dünya beklemiyorsun. Eskiden artık mezun oldun, diplomanı eline aldın, hadi bakalım. İşte ekmeğini de alsın bizim oğlan.
Bizim kız. Böyle bir bitti o çağ. Yok öyle bir çağ. Ekmeğini eline alman için internette senin kendi web siteni açman gerekiyor. YouTube kanalını, podcast'ını yapman gerekiyor. Orijinal yeni bir şeyler söylemen, üretmen gerekiyor. Kendi firmanı kurman, girişimci olman, dijital girişimci olman gerekiyor. Böyle bir çağdayız artık. Dolayısıyla okul diplomalarının da giderek değersizleştiği bir döneme girdik aslında. Ya da okullar kendilerini dönüştürecekler. Dönüştürmek zorunda kalacaklar. Eğitim sistemleri, üniversiteler dahil buna tamamen kendilerini değiştirecek. Çünkü böyle gitmez yani. Endüstri devrimine göre öğrenci yetiştiremez. Tek tipleştirme bitmeli. Sınav sistemi bitmeli. Çoktan seçmeli test sistemleri bitmeli. Gerçek hayatla hiç alakası olmayan, efendime söyleyeyim, işte yazılı sınavlara girme. Her şeyi ezberleyip ezberledikten sonra oradan sınava girme. Bunlar hepsi bitmeli. Çünkü dünya artık fabrikaya sen işçi yetiştirmiyorsun ya da yönetici yetiştirmiyorsun. Fabrikalar yok artık. Bambaşka bir çağa girdik. Artık bilgi çağındayız. Ama bilgi de o kadar fazla ki her yer ve cılkı çıkmış durumda. Sadece geçen sene üretilen bilgi insanlık tarihinde üretilen bilgi kadar. Bir senelik bilgi ve bu katlanarak artıyor. Exponential çağa girdi. Bütün bu daha neyin ne olduğunu anlayamadan, bu teknolojilerin hangisi ne işe yarıyor onları bile anlayamadan yenileri çıkıyor her gün. Her gün yeni bir buluş var. Bu kadar logaritmik ve exponential artışın yaşandığı bir çağda tabii ki geleceğin meslekleri hiç hayal edemeyeceğimiz meslekler. Ve ne yazık ki bunlarla ilgili yeterli kaynak kimse de bilmiyor ne olacağını tam olarak. Dolayısıyla bununla ilgili biraz düşündürüyorum ben öğrencileri. Ama işte kariyer merdiveni falan yok öyle bir şey. Kırıldı merdiven falan kalmadı yani. Unut onu. Sen tamamen kendi yolunu kendin jungle'da kendin bul, yani ormanın içinde kendi yolunu kendin keşfet. Onun için ki insanın kendisini tanıması çok önemli. Kendi güçlü yönlerini keşfetmesi çok önemli. Onun için işte merak, ilgi alanı, hayal gücü çok önemli. Bu yeni çağda dikkati elinde bulunduran kazanıyor. O nasıl dikkati elinde bulunduracaksın? Merakla hayal gücü. Merakının, hayal gücünün, hobilerinin peşinden giderek. Şimdi bununla ilgili, gelecekle ilgili bazı şeyler paylaşıyorum ben burada. Mesela şu tür şeyler. 2050'de 60 yaş üstü dünya nüfusu iki katına çıkacak. Yani 60 yaş üstü şu ankinden iki katı olacak 2050. Bak, bu çok büyük bir oran yani. Aynı şekilde 80 yaş üstü oran da 3 katına çıkacak 2050. Yani 80 yaşın üzeri 3 katına çıkacak. Dolayısıyla geleceğin sektörlerini düşünmek isteyenler mesela bu yaşlı nüfusla ilgili şeyler çok önemli. O yani yaşlı nüfusa bakacak işte hemşireler mesela ya da işte sağlık konusunda ama arkadaş da olabilecek, yaşlı nüfusla ilgilenebilecek insanlar. Bunlar gelecekte hakikaten en önemli mesleklerden biri haline. Veya alternatifi bunları robotlar yapıyor. İnsanlarla böyle hani yakın iletişim kuran robotlar geliştirilecek. Ama her halükarda bu yaşlı nüfusla Beraber zaman geçirip onlara bakacak bir şey lazım. Ya insanlar olacak bu ya da robotlar olacak. <laughs> Başka çaresi yok. Yok, yok, yok. Bir başka şey blockchain. İşte bu yeni para sistemleri. Daha önce görmediğimiz Bitcoin. Algılayamadığımız daha böyle kripto paralar. Bu paralar tabii spekülatif şeyini bir kenara bırakalım. Yani böyle bir artıyorlar, bir azalıyorlar. İnanılmaz şeyler dönüyor böyle. Bir sürü şey dönüyor. Ama perde arkası şeye bakacak olursak, altındaki sisteme bakacak olursak çok mantıklı bir sistem. O blockchain, blok zinciri teknolojisi insanlığı bambaşka yere taşıyacak bir teknoloji aslında. Çünkü ilk defa tarihte bireyin gücünü inanılmaz arttıracak bir dönüşüm geliyor. Yani bu blok zinciri teknolojileri eğer tamamen sonuca ulaşırsa aracı kurumların, bankaların, hükümetlerin güç kaybettiği bir döneme gireceğiz. Yani bireylere kendi finansal kaynaklarını kontrol etme imkanı vereceğiz. Bu blok zinciri teknolojileriyle. Bireylere kendi teknolojilerini, mesela bir parayla ilgili kendi paranı kontrol edebilir. Kendi ödeme sistemlerini sen kontrol edebileceksin. Yatırımlarını kendin kontrol edebileceksin. Blok zinciri sana bunu sağlayacak. Ve bütün bunları bankalardan bağımsız yapabilecek ya da hükümetlerden de bağımsız yapabileceksin. Bu bireye inanılmaz güç veren bir sistem. Dolayısıyla mesela blok zinciri teknolojileriyle mesela ev almak bile günü gelecek bir tıklamayla ev alabileceksin yani internette. Ya da böyle hani aracı kurumlara güven ilişkisine gerek kalmayacak bu blok zinciri teknolojisiyle. Şu anda mesela dünya nüfusunun çoğunun banka sistemlerinde yeri yok. Gelişmekte olan özellikle Afrika'da mesela milyarlarca insan bankacılık sisteminde yerleri yok onun. Bütün bu insanlar için blok zinciri teknolojisi yepyeni kapılar açacak ve yeni bir oluşum. Blok zincirine ayrıca dönmek lazım ama bir başka gelişme şu: paylaşım ekonomisinin giderek yayılması. Airbnb, Uber filan falan bütün bunlar tabii ki tüketim alanında oluyor bir yandan. Bir yandan ama üreticiyi düşünelim. Yani profesyonel düşünelim. Sen girişimcisin, üreticisin ya da sanatçısın. Dünya ile buluşmak istiyorsun. Kendi fanlarına ulaşmak istiyorsun. Bunun için de artık yepyeni teknolojiler var. Freelance teknolojileri var. Proje bazlı internetten çalışabiliyorsun. Patreon var. Patreon'da senin hayranların sana işte senin işini takip edenler her ay sana para yollayabiliyorlar. Dolayısıyla maaşın oradan çıkıyor. University of Toronto'da Jordan Peterson diye çok böyle tartışmalar üreten bir profesör var. Psikoloji profesörü. Ama böyle bayağı tartışmalı bir adam. Ama bu adam mesela 500 bin dolar kazanıyor bu Patreon'da. Gelecek bu platformlarda gelecek yani. Mesela şu anda yeni üretilen yeni ürünleri tanımak istiyorsunuz. Yeni icatlar neler acaba? Yeni ürünler neler acaba? Yeni dronlar mesela. Drone teknolojisini merak ediyoruz. Bütün bunları Kickstarter'da artık insanlar takip ediyor. Yani yeni bir şey ortaya koyacaksan, mesela yeni bir kitap yazacaksın, karikatür kitabı çıkarmak istiyorsun ya da işte yeni bir ürün, hizmet tasarlamak istiyorsun. Ama paran yok. Artık crowdfunding sistemiyle Kickstarter'a gidiyorsun, sayfanı açıyorsun. Kickstarter gibi başka bir sürü siteler de var ve onlar sana destek veriyor. Sen de onlara işte kitabın çıkınca kitabını hediye ediyorsun vesaire. Artık pek çok insan bu şekilde bağ kurmuş oluyor. Yeni bir şey üretmek istiyorsan, hatta firmalar falan da kullanıyor, startuplar da kullanıyor artık çok yoğun şekilde. Dolayısıyla inovasyon çok daha hızlanmış durumda. Ve inovasyon için artık o kadar büyük kapital da gerekmiyor yani günümüz. Her şeyin inanılmaz ucuzlaştığı bir döneme girdik. Yani o kadar böyle bol bilgi, bol teknoloji olan bir döneme girdik ki hani bunun getirdiği refah eğer paylaşılabilirse dünyada hani hiç olmadığı kadar parlak bir döneme girebilir insan. Ama tabii hiç olmadığı kadar karanlık bir döneme de girebilir. Her şey bıçak ucunda yani. Dünya nüfusu şu anda işte 7.8 milyar, 8 milyara yakın değil mi? 2050'de 10 milyara yaklaşık, 9.7 milyar falan olacak. 2100'de de yaklaşık 11.2 milyar olması bekleniyor. 11.2 milyar. Dolayısıyla dünya nüfusunun artış hızında bir yavaşlama olacak. Ama yine de çok büyük bir artıştan bahsediyoruz. Yani milyarlarca, hani bu ekosistemin geleceğini düşünürsek bu kadar insan nasıl doyacak? Bu kadar insan nasıl iş sahibi olacak? İş piyasaları zaten kötü durumda. Geleceğin işleri tamamen ortadan kalkıyor. Bilgisayarlar logaritmi şekilde, yapay zeka, algoritmalar, bunlar zaten geleceğin işlerini ele geçiriyor. Ve hani böyle bir çağa doğru biz öğrenci yetiştiriyoruz. Düşün ki geleceğin meslekleri tamamen ortadan kalkıyor pek çoğu. Tamamen dijitalleşiyor, tamamen bilgisayarlarla. Böyle bir çağda bu kadar insan nasıl iş sahibi olacak? Bu kadar insan nasıl karnı doyacak? Bu kadar insan, bir de tabii küresel ısınma ile baş edeceğiz. Yani buzullar eriyor, onlar hızlanarak devam ediyor. Avrupa'nın ortasında 44 dereceleri, 45 dereceleri gördük. Her ay bir sel felaketi, her ay bir çığ felaketi. İşte görüyoruz artık, içindeyiz yani. Hurricane'ler, bu tornadolar dünyanın her yerinde ve her ay bir felaket yani. Koronavirüs, yeni pandemiler, yeni doğal felaketler, orman yangınları, Avustralya'nın bilmem kaçı yandı, Amazon yangınları ve bütün bunlar önü alınamazsa daha da kötüsü geliyor. Milyarlarca insan, hayvan türü, organizmalar yok oluyor yeryüzünden. Bayağı kötü bir döneme giriyoruz yani bir yönden düşünecek olursak. Yani buradan çıkmanın tek yolu bilimle, teknolojiyle sıçrama yapacak yepyeni açılımlar sağlamak. Başka bir yol çok göremiyorum ben. Bilimi, teknolojiyi falan çok iyi kullanarak, inovasyon üreterek daha önce düşünmediğimiz şekilde yepyeni sistemler kurmamız gerekiyor. Daha sustainable ve gelecek nesillerden çaldığımız o şeyleri yerine koyabilecek sistemler. Ve burada da teknoloji gene çok önemli kazanır. Şimdi böyle bir dünyada geleceğin meslekleri ne olacak ki? Sel felaketlerinin, kuraklıkların, işte kıtlıkların artacağı bir dönem bizi bekliyor ne yazık ki. Ve küresel ısınma hızlandıkça ne yazık ki betonlaşma, işte doğa katliamı, hayvan katliamı, İnsanlığın bitmeyen hırsı, bunlar devam ettikçe, kapitalist sistemin açmazları devam ettikçe böyle gerçekten can tehlikesiyle hani böyle dünyanın ve de bu ekosistemler o kadar şey ki, majestic ki hani böyle dünya kendisini yenilemek istediği anda ekosistem, kainat fırlatıp atacak yani. Bizim hiçbir dahlimiz yok olayda. Gezegen şu anda kendini belki korumaya alacak. Orada senin hiçbir şeyin yok yani artık ve 15 sene sonra artık geriye de dönülemez bir hal. Yani bu artış 2 derece, 3 derece daha arttığını düşün dünyadaki ortalama sıcaklığı. Bu geri dönüşü yok yani. Başka bir gezegen de yok. Mars'a da o zamana kadar yetişmez yani o koloniler falan. Zor yani. Onun için geberip gideceğiz eğer gerçekten önlem alamazsak hepimiz geberip gideceğiz yani. Hani çocuklarımız için belki bir dünya kalacak ama torunlarımız nasıl bir dünyada yaşayacaklar? Bunu gerçekten oturup düşünüp kendimizi toptan yenilememiz gerekiyor. Şu andaki kapitalist hırslarla, sistemle gidersek eğer gerçekten tüketiyoruz yani. Bir şey kalmadı. Şimdi geleceğin sektörleri, firmaları ne olacak dolayısıyla? Büyük soru bu. Ben şimdi öğrencilere burada 15 tane örnek geleceğin işlerinden örnekler koydum. Bunlardan biraz bahsedebilirim. Ve öğrencilere dedim ki 3 tanesini seçin. Hangileri sizin için uygun? Geleceğin işleri için kendinizi nasıl dönüştürebilirsiniz? Kendi becerilerinizi, bilginizi, hayal gücünüzü nasıl dönüştürebilirsiniz? Buna açılım yapın. Dijital rehabilitasyon danışmanı geleceğin mesleği. Bu da şu, yani böyle boğuluyoruz. Bilgi bombardımanının içinde, sosyal medyanın içinde böyle zaten bağımlı hale geldik tamamen. Böyle iyice böyle bir maymun şey beyni otomatik cep telefonundan aşağı gide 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 artık parmaklarımız eskidi yani. Böyle saatlerce gidebilirsin. Sınırsız yani bu. Bir kuyuya düştük çıkamıyoruz. Buradan nasıl çıkacaksın? Onun danışmanları olacak. Dijital detoks nasıl yapılır? <laughs> Akıl sağlığını, ruh sağlığını nasıl koruyabilirsin? Bu çılgın sosyal medya şey. Herkes dikkatini bir taraftan çekiştiriyor böyle. O dikkat en değerli şey senin. Nasıl koruyacaksın? En büyük problemlerden biri bu. Şu an. Bunu yapacak, bunun danışmanları mesela çok para. Kişisel marka danışmanları, kişisel marka danışmanları. Herkesin bir kişisel markası olacak. Senin online mesela presence'ın, yani online sosyal medya sistemlerinde, Google'da senin ismini tıkladığımızda neler çıkıyor, bunları işte uygun kanalize etme, işte sosyal medyadaki senin varlığın ve de tabii ki gelecekte birçok iş artık kontrat bazlı işler olacak. Klasik kariyer merdiveni bitti. Dolayısıyla firmalara sen saatini kiralayacaksın ya da becerilerini kiralayacaksın. Sen tek, tek başına tek kişilik bir firma gibi ol. Ve bunu satın almak isteyenlere satacaksın. Bunu yapabilmen için de gerçekten en iyi olmak. İnternette de şöyle bir şey var. Yani logaritmik artış diyoruz ya, o logaritmik artışın işi başarmış olan internetin en iyileri çok çok zengin. Ama iyi değilsen, ortalamaysan ortalamaların işi çok zor. Sürekli bir cebelleşme.
Hocam buna da yavaş yavaş geçtik sayılır. Türkiye'de belki farklı ülkelerde de vardır. İşte bir onluk, armut gibi siteler var. Belki duymuşsunuzdur siz de. Mesela o sitelerden işte insanlar tasarım, boya, yani aklınıza ne gelebiliyorsa herkes
Hı hı. Evet, her şeyi yaptırabiliyor.
Evet.
Kendi gidip şirketlerde çalışmaya da gerek yok. Yani kendi saatiyle iş yapmış oluyor.
Evet.
Bunun demek ki daha büyük bir versiyonuyla aslında yavaş yavaş
Evet, bir de şöyle bir şey var. Yani sen artık büyük oynayıp nasıl strateji kuracağım, sistem kuracağım bunun peşinde ol. Her işi dışarıya yaptırabiliyorsun. Sen acaba neye meraklısın, neyi üretmek istiyorsun? Gerçekten dünyanın neye ihtiyacı var ve sen bunu nasıl üreteceksin? Eğer bunu stratejik olarak tasarımcı düşünerek insan hayal gücüyle üretebilirse, yarının dünyasında ben nasıl bir yerde olmak istiyorum 10 sene sonra? Bunu önce bir detaylı hayal edebilsek biz mesela ve kendimizi şimdiden oraya hazırlayıp oradan geriye bakıyor gibi davransak çok daha hızlı stratejik atılım yapabiliriz. Geleceğin mesleklerine devam edelim. Virtual Reality Designer, sanal gerçeklik tasarımcıları. Yani bu sanal dünyaları üreten, yaratan, işte tasarlayan, özellikle bu sanal dünyalarda macera tasarlayan insanlar. Aslında bu konuda da en iyi kişiler bilgisayar oyunu tasarımcıları, bilgisayar oyunu üretenler. Yani onlardan öğrenilecek çok şeyimiz var. Çünkü onlar merakı, dikkati, hayal gücünü hepsini elinde bulundurabiliyorlar. İnanılmaz anahtarları var. Hani bu kadar 2,5 milyar insan her işi gücü bırakıp bilgisayar oyunu oynuyorsa burada bir sihir var, büyü var. Hani o büyüyü elinde bulunduran geleceği de elinde bulundurur. Zaten o büyüyü elinde bulunduran işte Game of Thrones'u da o yapıyor. İşte geleceğin markalarını da onlar üretiyor. Pokemon diye bir şey üretiyorsun. 86 milyar dolar değer. Barbie bebek bir üretiyorsun. 50 milyar dolar değer üretiyor. Harry Potter bir üretiyorsun. Tarihin en çok satan kitabı. 40 milyar dolar falan, böyle milyar dolarlar havada uçuşuyor yani bütün bu markalar. Bütün bunlar hayal gücü gerektiriyor ve yeni dünyalar tasarlama yeteneği gerektiriyor. Yani hayal gücünle sen yeni dünyalar tasarladığın ölçüde bu gelecekte kendine yer ayırıyorsun. Herkes yapabilir bunu. Çünkü laptopu olan, interneti olan, internet bağlantısı olan herkes günümüzde değer üretebilir. İlla böyle bu şeyi de bir kenara bırakmak lazım aslında. Hani geri kaldık duygusunu.
kompleks.
Çünkü herkes sıçrama yapabilir günümüzde artık. İlla böyle büyük şirket olmana gerek yok. Sen birey olarak çok başarılı olabilirsin ve hayal gücünle yeni şeyler üretip icat edebilirsin yani oturduğun yerde.
Aslında dünya şu an hocam bütün insanlar aynı seviyeye getirdi dediğiniz gibi. Yani büyük bir holdingin de şimdi işte bir interneti bir laptopuyla yapacak işi bir tane küçücük bir kişi de odasına yapabilir yani. Aynı şeyi uygulamayı o çıkarabilir yani.
Kesinlikle, kesinlikle. Playing field is level derler. Yani o oyun alanı artık eşit hale geldi. Oyun alanı. Yani kendini daha hızlı yenileyen, daha fazla hayal kurup anında aksiyona geçip girişimci gibi davranan yarının anahtarını elinde bulunduruyor. Yani daha hızlı üretebiliyor. Geleceğin mesleklerine devam edersek hemen ben bu kalan meslekleri kısa söyleyeyim o zaman. Kurumların organizational disruptor, yani kurumları sallayacak olan böyle da yenilik öncüsü. Kurumların yenilik öncüleri, inovasyon öncüleri. Bütün büyük firmaların temel problemi yenilik üretememeleri. Aşırı böyle kontrolcü, bürokratik, hantal hale geliyorlar. Hantal hale gelirlerse de bir gecede bazen işte birkaç ayda ortadan kalkabiliyorlar.
Lider konumlarını kaybedebiliyorlar. Onun için mesela yarının Apple, Amazon, Google gibi şirketleri neler olacak bunları ben hiç tanımıyoruz. Çok küçükler şu anda. Mesela şu koronavirüsü döneminde mesela bir sürü yeni firma var, yeni girişimci firma var ama bunları dünya bilmiyor henüz. Ama yarının Apple'ları olacak, Amazon'ları olacak. Dolayısıyla bu büyük firmalar kendi yenilikçi kapasitelerini ayakta tutabilmek için ve daha esnek, uyumlu, inovatif, hani yenilikçi çalışabilmek için danışmanlar atayacaklar. Bunlara da organizational disruptor diyor. Bu kişilerin görevi organizasyonda kaos oluşturmak. Yani kaos kötü bir şey olmayacak. Tam tersine kaos yoksa sen yarın öbür gün daha büyük batacaksın. Hani her şey böyle aman efendim, evet efendim, sepet efendim, salla başı al maaşıysa zaten o firmalar silinmeye mahkum. Eninde sonunda silinecekler. Aynı şekilde kurumlar da öyle. Etkili şekilde kendisini dönüştürmeyen bütün sistemler yok olmaya mahkum. Onun için de sistemi dönüştürebilecek, sistemde kaos oluşturabilecek, yenilik oluşturabilecek kişilere ihtiyaç. Organizational disruptor dediğimiz bu. Kişisel eğitim mentoru, kişisel eğitim önderi. Kendi kişisel eğitimini günümüzde tasarlayabilmek için yardıma ihtiyacı olacak insanların. Çünkü çok fazla bilgi var ve nereden neyi nasıl yapacaksın, kendini nasıl adapte edeceksin, yeni becerileri, bilgileri nasıl kazanacaksın? Bunun da koçları olacak ve danışmanları olacak. Bu koçlar ve danışmanlar da çok kariyer konusunda da danışmanlık yapacaklar. Personal Microbiome Manager, yani bakteri uzmanları, mikroorganizma uzmanları, vücudumuzdaki işte daha uzun ömür için yararlı bakterilerin önünün açılması ve de işte zararlı bakterilerin önünün alınması, bununla ilgili teknolojiler ve bununla ilgili mikro teknolojiler ve bunların uzmanları. Pharmaceutical Artisan, insanlara özel 3D printingle özel ilaçlar, sana özgü ilaçların geliştirilmesi. Artisan Drugs, yani senin kendine özgü benzersiz bir genetiğin, medikal tarihin, geçmişin, aile haritan, gen haritan var. Bunlara göre sana özgü ilaçlar veya tedaviler tasarlanması. Bu da yeni meslek alanları. End of Life Manager, Memorializer. Bu da ölümden sonra dijital kimliğini kim belirleyecek? Bu da bir iş olacak, gelecek. Yani nasıl mesela işte cenaze şeyleri var. Özellikle Batı'da cenaze firmaları falan vardır yani. Senin nasıl hatırlanacağını falan ya da cenaze merasimi nasıl olacağını organize ederler. Bu da dijital anlamda özellikle ölümden sonra dijital bütün o datayı nasıl paketleyecek ya da nasıl bunun yok edilmesini mi istiyorsun sen? Ya da belli şekilde paketlenmesini mi istiyorsun? Hani bununla ilgili yeni teknolojik hizmetler çıkıyor. Bir başka şey Hyper Intelligent Transportation Engineer. Yani geleceğin çok hızlı ve zeki ulaşım sistemlerinin kurucuları. Kendi kendine giden arabalar sadece bu işin başlangıcı. Bir de bunların işte akıllı trenleri, akıllı yol sistemleri, Elon Musk'ın bu Boring Company diye bir firması var. Boring dediği kazma firması. Çok hızlı kazabilecek teknolojiler geliştirmeye çalışıyorlar. 50 tane kat olacak mesela yerin altında. Anında o havasız hızlı koridorlardan çok hızlı gidebilecek arabalar. Trafik sorununu böylece çözebilecekler falan gibi. Bununla ilgili mühendisler çok değerli olacaklar. Cyborg designer, yani insanlarla makinaların bir araya geleceği bir dönemden bahsediyoruz ya, o insanlarla makinaların daha estetik, daha doğal bir biçimde bir araya gelmelerini sağlayacak, tasarlayacak yeni teknolojileri insan vücuduna eklemleyecek şeyler. Organizmayla, silikon ile hani biyolojik vücut arasındaki bağlantıları sağlayacak ve bunun tasarımlarını yapacak meslekler. Robotik holografik avatar designer. Artık sanal dünyalarda, anime ortamlarda çok daha fazla zaman ayıracağımız için gelecekte bilgisayar oyunlarında vesaire. Buradaki kimliğini nasıl sen oluşturacaksın? Bununla ilgili avatar tasarlama, hologram, işte robotik vücut tasarlama. Mesela yeni yaşam tarzını, yeni bir stili, giysi stilini vesaire dijital ortamda sen ortaya koyabilirsin. Rengarenk yapabilirsin. Mesela bunların da tasarımcıları olacak. Uzay Space Tourism Guide, uzay yolculuğu, SpaceX, Virgin Galactic gibi firmalar uzaya seyahati çok daha elverişli hale getirecekler ve ucuzlaştıracaklar. Hatta mesela Richard Branson'ın hayali New York ile Londra arasını yarım saate indirme roket sistemiyle. Düşünün ki Avustralya ile Londra arası çok kısa bir saate inecek. Çin'den Londra'ya 45 dakikada gidecek falan. Bu da uzay turizmi aslında. Amazon'un Jeff Bezos da bu konuda çok iddialı. En lüks uzay seyahatini biz sağlayacağız diyor. Dev ekranlı falan olacak diyor. Dolayısıyla bu uzay turizmi geleceğin en büyük sektörlerinden biri olacak. Dolayısıyla bu seyahat rehberliği öldü artık. Öyle bir meslek kalmadı ama seyahat rehberlerine benim tavsiyem uzay seyahatinin rehberi olsunlar bir an önce. Yani ya da becerilerini ona göre geliştirsinler. Space Nurse, Physician, uzay doktoru, uzay hemşiresi yine. Dünya dışında diğer ortamlarda yer çekimi olmayan ortamlarda nasıl medikal müdahaleler gerçekleşti. Bir de tabii uzayda uzun süre zaman harcamanın getireceği radyasyona karşı ne tür şeyler gelişti. Mesela Mars'a gidenlerde radyasyon riski çok büyüyecek mesela vesaire. Bunların önü nasıl alınacak? Android Relationship Counselor, cihazlarla, robotlarla insanların ilişkilerini düzenleyen danışmanlar. Hani bu şey vardı ya, film Her filmi vardı. Siri gibi bir şeye, ses teknolojisine aşık oluyordu. Hani bunun ilerisini düşünecek olursak pek çok insan bu robotlarla, makinalarla duygusal ilişkiler kuracaklar. Bu ilişkilerin de danışmanlığı gelecek. Mind Transfer Specialist. Bu da artık bu çok uzak bir gelecek bence. Yani bilincin ya da aklın, beynin nakledilmesi ya da korunması. Bu tabii çok çok bence yeni bir yüzyıl alacak. Biraz abartmışlar bu kadar Yakın, çok çok ileri bir tarih bence.
Uzun.
Ama önemli olan şu, hayal gücü geleceğin mesleklerini de şekillendirecek ve geleceğin mesleklerini biz bilmiyoruz şu an. Buna da hazırlıklı olmak için hayal gücümüzü daha fazla kullanmamız ve kendimizi gelecekte hayal edip o gelecekten bugüne ne yapabilirim diye düşünüp uzun vadeli kendimizi geliştirme maratonuna çıkmamız gerekiyor.